Verilen pozitif sayıları asal çarpanlarına ayırma.
yirmi sayısının çarpanlarını bulalım. Çarpımı yirmi olan pozitif tam sayılar bir çarpı yirmi eşittir yirmi, iki çarpı on eşittir yirmi ve dört çarpı beş eşittir yirmidir. yirmi sayısının asal sayı çarpanlarını bulmak istersek, çarpanlarının hepsinin asal sayı olmadığını görebiliriz. yirmi sayısının asal çarpanları iki ve beştir. Bir doğal sayının çarpanlarından asal sayı olanlarına o sayının asal çarpanları denir.
Bir sayıyı yalnız asal sayıların çarpımı şeklinde yazabiliriz. Bunun için bölme çubuğu kullanabiliriz. Örneğin altmış sayısını bölme çubuğu kullanarak asal çarpanlarına ayıralım. Öncelikle en küçük asal sayıdan başlanarak altmış sayısını tam bölen asal sayılar bulunur. Bir asal sayı tam olarak bölemediğinde diğer asal sayıya geçilir. İşlemin sonunda bir elde edilinceye kadar işlem devam eder. altmış sayısı ikiye bölünür mü?
Evet, altmış sayısı ikiye tam bölünür. Sonuç otuzdur. ikiyi bölme çubuğunun sağ tarafına, altmışın karşısına, elde edilen sonucu ise altmışın altına yazıyoruz.
otuz sayısı iki ile bölünebilir mi?
Evet, otuz sayısı iki ile tam bölünür. Elde edilen sonuç on beştir. iki sayısı bölme çubuğunun sağ tarafına, otuzun karşısına, on beşi ise otuzun altına yazılır.
on beş sayısı iki ile bölünebilir mi?
on beş sayısı iki ile tam bölünemez. ikiden sonra gelen asal sayımız üçtür.
on beş sayısı üç ile bölünebilir mi?
on beş sayısı üç ile tam bölünebilir. Elde edilen sonuç beştir. üç, bölme çubuğunda sağa, on beşin karşısına yazılır. beş ise on beşin altına yazılır.
beş sayısı üç ile bölünebilir mi?
beş sayısı üç ile kalansız bölünemez. Sıradaki asal sayımız beştir. beş sayısı beş ile kalansız bölünebilir. Elde edilen sonuç birdir. beş bölme çubuğunun sağına, beşin karşısına, bir ise beşin altına yazılır.
altmış sayısı bölme çubuğunun sağında kalan sayıların çarpımına eşittir. altmış eşittir iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş şeklinde yazılabildiği gibi, üslü ifadeler kullanılarak altmış eşittir iki üssü iki çarpı üç çarpı beş şeklinde de asal çarpanlarına ayrılabilir.
iki yüz seksen sekiz sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Öncelikle bölme çubuğunu çizelim ve sol üst köşesine iki yüz seksen sekiz sayısını yazalım. iki yüz seksen sekiz sayısını asal çarpanlarına ayırırken en küçük asal sayı olan iki ile bölünüp bölünemediğine bakarak çarpanlara ayırma işlemine başlıyoruz. iki yüz seksen sekiz sayısı iki ile bölünebilir mi?
Evet, bölünür, sonuç yüz kırk dörttür.
yüz kırk dört sayısı iki ile bölünebilir mi?
Bölünebilir, sonuç yetmiş ikiye eşittir.
yetmiş iki sayısı iki ile bölünebilir mi?
Evet, bölünür, sonuç otuz altı olur.
otuz altı sayısı iki ile bölünebilir mi?
Evet, bölünür, sonuç on sekiz olur.
on sekiz sayısı iki ile bölünebilir mi?
Bölünebilir, sonuç dokuza eşittir.
dokuz sayısı iki ile bölünebilir mi?
dokuz sayısı iki ile kalansız bölünemez.
ikiden sonra gelen asal sayı üç olduğundan dokuzun üçe bölünüp bölünemediğini kontrol edelim. dokuz sayısı üç ile bölünebilir mi?
Bölünebilir, sonuç üç olur.
üç sayısı üçe tam bölünür, sonuç bire eşit olur. Bölme çubuğunun sağ tarafındaki sayıları çarpım şeklinde yazdığımızda, iki yüz seksen sekiz sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şeklini yazmış oluruz. Ya da bu kısımdaki sayılar da üslü biçimde yazılabilir. beş tane iki ve iki tane üç çarpım konumunda olduğundan iki yüz seksen sekiz eşittir iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki şeklinde asal çarpanlarına ayrılabilir.